Merhaba arkadaşlar, bugün size Discord'un şeyini veriyorum, IP'sini, sunucumuzun IP'sini. Aslında YouTuber'ların kanalı ama bu arada Discord sunucusuna YouTuber olmayan hiç kimse giremez. Haberiniz olsun. YouTuber olmayan başka biri giremez yani. Girenler banlanıyor. Tamam. Şimdi. Bu arada kuralları okuyun ilk önce. Olsun. Kuralları siz zaten okursunuz. Ben de direkt IP veriyorum. IP ise bu. YouTuber'ların kanalı sunucusuna rahat. Okey. Buradan bakın. IP'si bu. IP'sini gördünüz mü? Videoyu durdurup bakarsınız zaten. Bunu gelip şu sunuculardan bir sunucu ekle, bir sunucuya katıl. Buradan oraya yazıyorsunuz oradaki şeyi. Bunu şöyle gözükecek. Zaten Discord kendisi gösteriyor. Böyle gözükecek. Gerçek hayat foto kanalı, gerçek hayat foto burada. Gerçekteki fotoğraflar geliyor. Kurallar zaten kural. Burada da sohbet, sessiz sohbet falan da var. Gördüğünüz gibi. Bu ne? Neyse. İşte bu da böyle bir şey. Fakat kuralların biri de şey, YouTuber olmayanlar girerse banlanacak. Kurallar bu. Bu kurallar da yazmıyor da ben öyle yaptım. <laughs> Her neyse. Discord'unu da paylaştım. Bu arada ben Discord'u kurtardım mı? Arkadaşlar hayır, maalesef ki kurtarılamadım. Hesabım en son askıya alınmıştı. Şimdi devre dışı bırakılmış. Az önce bana böyle bir hesap yok demişti zaten. Girmeye çalıştığımda. Hesap değiştir. Bakın. Bu benim normaldeki hesabım. Bu da zaten abimin hesabı, çaldım. Lütfen tekrar giriş yap diyor. Buradan giriş yapıyorum.
Bu adresten de ona erişebilirsiniz bu arada. Hop. Devam et diyorum. Burada takılı kalıyor. Burada takılı kalıyor fakat şifremi unuttum yaparsanız bakın. Oluyor bu. Bundan da kaynaklı bir şey değil bakın. Hesabım devre dışı bırakıldı. Görüyor musunuz? Az önce hatta bana böyle bir hesap yok demişti. Hesabım devre dışı bırakıldı. Neyse, zaten bu hesap daha iyi. Artık kurtarılacak, kurtarılamaz. Sunucumuzun da şeyi böyle bu arada. Arka plan resmi ne deniliyorlar bakın. Şöyle. Yanlış sunucuya girmeyin gidip de. Bakın şuna bakın. Şöyle. Yanlış sunucu olmaz diye düşünüyorum ya. Böyle bir sunucum var. Her neyse yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada 100 abonede Kick'ten yayın atacağım. Haberiniz olsun. Ben çok kararlıyım ya. Birçok kişi bana Discord'dan falan yorulma sen diyor da. Ben yorulacağım ha. <laughs> Toplam 3 video çekeceğiz. Ben zaten yorulmuyorum. Haydi bay bay. Abone olup like atın.